28. soru. Tanjant x kök 2 bölü 3 olduğuna göre ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Öncelikle arkadaşlar birim çemberimize baktığımız zaman biz bu eksene kosinüs ekseni diyorduk ve eksenlerine de sinüs ekseni diyorduk. Şimdi birinci bölgede arkadaşlar hem sinüs artıdır hem de kosinüs artıdır. Kosinüs de artı, sinüs de artı. Üçüncü bölgede de arkadaşlar hem sinüs eksidir hem de kosinüs eksi oluyordu. Eksiye eksi oluyor arkadaşlar. Burada tanjant arkadaşlar birinci bölgede, üçüncü bölgede nedir? Pozitif değer alacaktır diyoruz. Birinci bölgede de pozitif, üçüncü bölgede de pozitif değer alır diyoruz. Sinüs 2x'e baktığımız zaman sinüs 2x 2 çarpı sin x çarpı cos x olarak yazabiliriz. Burada birinci bölgede de olsa, üçüncü bölgede de olsa sin x ile cos x'in çarpımı her zaman pozitif olacaktır. Çünkü sinüs eksi, kosinüs de eksi, eksi eksi yine artı olur. Sinüs artı, kosinüs de artı, artı çarpı artı yine artı olur. Dolayısıyla birinci ifade kesinlikle doğrudur. İkinci ifadeye baktığımız zaman cos x sıfırdan büyüktür diyor. Eğer ki birinci bölgede ise cos x sıfırdan büyük ifadesi doğru olur. Ama üçüncü bölgede ise o zaman kosinüs x sıfırdan küçük olacaktır. Bu ifade kesinlik değil. Peki üçüncü ifadeye bakarsak sin x ile cos x'in toplamı birden büyüktür diyor. Şimdi biz üçüncü bölgede olduğu durumda hem sinüs hem kosinüs eksi değer alıyordu. Eksi ile eksinin toplamı yine eksi bir değer olacaktır. Dolayısıyla bu ifade de doğru değildir. Dolayısıyla yalnız birdir diyor. Cevap A şıkkıdır. 29. soru. 4 cos kare x artı sin 2x eşittir 1 denklemini sağlayan x tarasısı için ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Öncelikle arkadaşlar 4 cos kare x'i yazalım. Artı sin 2x de biz 2 çarpı sin x çarpı cos x olarak yazabiliriz. Ne eşittir? 1'e eşittir. 1 de arkadaşlar sin kare x artı cos kare x olarak yazabiliriz. Sin kare x cos kare x 1'e eşittir. Şimdi buradan cos kare x'i diğer tarafa alırsak ne olur? 3 cos kare x olur. Artı 2 çarpı sin x çarpı cos x diyoruz. Daha sonra arkadaşlar sin kare x de diğer tarafa alırsak eksi olarak geçecektir. Eksi sin kare x eşittir 0 diyoruz. Şimdi bunu çarpanlarına ayırırsak arkadaşlar biz burasını 3 cos x'e cos x olarak yazabiliriz. Eksi sin kare x'i de sin x'e sin x olarak yazabiliriz. Burası artı Burası da nedir? Eksi olarak yazalım. Buradan 1 arkadaşlar 3 cos kare x eksi sin x dediğimiz ifade 0'a eşittir. Buradan sin x dediğimiz ifade 3 cos x olur diyoruz. Her iki tarafı cos x'e böldüğümüz zaman sin x bölü cos x yani tanjant x eşittir 3 olur diyoruz. Peki ikinci ifadeye baktığımız zaman yani cos x artı sin x eşittir 0 değerine bakarsak sin x eşittir eksi cos x olur diyoruz. Her tarafı cos x'e böldüğümüz zaman sin x bölü cos x yani tanjant x dediğimiz ifade eksi 1 olur. Şimdi dikkat edersek arkadaşlar soruda bize x dar açısı için diyor. X dar açısı ise arkadaşlar tanjant nedir? Pozitif bir değer olması lazım. Tanjant pozitifin olduğu durum tanjant x 3 ifadesidir. Tanjant x eksi 1 değerini alamaz. Negatif bir değer alamaz. O zaman tanjant x dediğimiz ifade 3'tür diyoruz. Şimdi denkleme bakalım. Soruda bize sin x çarpı diyor. Sekant x diyor. Biz sin x çarpı sekant x ile 1 bölü cos x olarak yazabiliriz. Dikkat edersek sin x bölü cos x oldu. Yani tanjant x'e eşittir diyoruz. Peki cot 2x'i de arkadaşlar biz 1 bölü tan 2x olarak yazabiliriz. Şimdi bu ifadeyi düzenlersek sin x bölü cos x dediğimiz ifade yani tanjant x oluyor. Tanjant x neye eşittir? 3 bölü diyoruz. 1 bölü tan 2x diyoruz. Bunu da düzenlediğim zaman birinci ifadeyi aynen yazıp ikinci ifadeyi ters çevirip çarptığım zaman 3 çarpı tan 2x'i istiyor soruda bize. Şimdi biz tan 2x'in değerini bulmamız lazım arkadaşlar. Şimdi tan x dediğimiz ifade 3 ise tan 2x'i nasıl buluruz? Tan 2x'in açılımı arkadaşlar 2 tane x bölü diyoruz. 1 eksi tan kare x'ti. Şimdi bunu yazalım. 2 çarpı tanjant x 3 bölü diyoruz. 1 eksi tan kare x de 3'ün karesi olacaktır. Buradan da arkadaşlar 6 bölü eksi 8 olur diyoruz. 2 ile sadeleştirdiğimiz zaman eksi 3 bölü 4'tür diyoruz. Şimdi soruda bize 3 tan 2x istiyor. 3 çarpı diyoruz. Tan 2x de eksi 3 bölü 4'tür. Buradan da cevap eksi 9 bölü 4'tür diyoruz. Cevap E şıkkıdır diyoruz. 30. soru. Mavi boyalı bölgenin alanının alfa türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Dikkat edersek o merkezi birim çember diyor. O merkez birim çember dediği için yarıçap bir birim olacaktır. Peki burası da nedir? Teğet olduğu için dik olur diyoruz. Alfa ise Z kuralından buradaki açıdan olur. Alfa olur. Buraya da beta diyelim. Alfa artı beta 90. Beta var 90 var. O zaman buradaki açı alfa olur diyoruz. Biz AB uzunluğuna baktığımız zaman arkadaşlar tanjant alfa değerini yazarsak tanjant alfa neye eşittir? Karşı bölü komşuya eşittir diyoruz. Tan alfa eşittir. Karşı uzunluk 1 bölü komşu uzunluk AB diyoruz. Buradan arkadaşlar AB uzunluğu neye eşittir? AB 1 bölü tan alfa oluyor. AB'yi bulduk arkadaşlar 1 bölü tanjant alfa diye. 1 bölü tanjant alfa da arkadaşlar kotanjant alfaya eşittir diyoruz. Şimdi AB gördüğüm yere kot alfa yazabiliriz. Şimdi buraya baktığımız zaman burası da nedir? Alfa.
Buradaki üçgende arkadaşlar kotanjant değerini yazarsak yani kot alfa neye eşittir? Komşu bölü karşı diyoruz. Komşu uzunluk dikkat edelim BC oluyor. Bölü karşı uzunlukta kotanjant alfa oluyor. Buradan da arkadaşlar BC uzunluğu neye eşittir? Kot kare alfa oluyor arkadaşlar. AB uzunluğu kot alfa, BC uzunluğu da kot kare alfaydı. Bu mavi boyalı bölgenin alanını yazarsak BC kot kare alfa çarpı diyoruz. AB de kotanjant alfaydı. Kotanjant alfa bölü 2 diyoruz. Bu ifadede arkadaşlar kotanjant küp alfa bölü 2'dir diyoruz. Cevap C şıkkıdır diyoruz. 31. soru. Musa 3 adet yeşil, 2 adet mavi, 1 adet turuncu ve 1 adet siyah teli birleştirerek şekildeki gibi 5 tane üçgen elde etmiştir. Aynı renkteki tellerin uzunlukları birbirine eşit olduğuna göre x açısı kaç derecedir diyor. Dikkat edersek bu yeşiller eşit uzunlukta. Biz buradaki açıya alfa dersek buradaki açı da alfa olur. İki iç açının toplam dış açı 2 alfadır. Dikkat edersek burada da bir ikizkenar üçgenimiz var arkadaşlar. Yeşiller eşit. 2 alfa ise burasından olur. 2 alfa olur diyoruz. Şimdi arkadaşlar bir de dikkat edelim. Buradaki kenarla buradaki kenarlar da eşit. Bir mavi bir yeşil. Burası da bir mavi bir yeşil. Sonra burada da bir ikizkenar üçgen var. Taban açılar eşit. Alfa artı 30'sa buradaki açı da alfa artı 30 olur diyoruz. Şimdi üçgenin iç açılar toplamı 180 derecedir. Toplarsa 2 alfa, 3 alfa, 1 alfa da burada var. 4 alfa oluyor. Artı 30 artı 30'dan 60 oluyor. Toplamı neye eşittir? 180'e eşittir diyoruz. Buradan arkadaşlar 4 alfa açısı 120 derece olacaktır. 4'e böldüğümüz zaman alfa açısı 30 derecedir diyoruz. Şimdi biz arkadaşlar alfaya 30 derece yazarsak 2 alfa olur 60 derece. Burası da 2 alfa 60 derece. 60 60 toplamı 120. O zaman x açısı da 60 derecedir diyoruz. Cevap D şıkkıdır diyoruz. 32. soru. Kısa kenarı 12 cm, uzun kenarı 16 cm olan dik üçgen biçimindeki bir metal levhadan diyor. Gönye yapmak için kenarlara paralel ve kenarlardan eşit uzaklıkta bir üçgen kesilerek aşağıdaki şekilde olduğu hale getirilmiştir diyor. Şimdi kısa kenar uzunluğunu soruda bize 12 vermiş üçgenin. Uzun kenar uzunluğunu 16 vermiş. Buradan arkadaşlar gönye yapacak ve kenarlara paralel ve kenarlardan eşit uzaklıkta bir üçgen keseceğiz arkadaşlar. Kesilen üçgenin alanı diyor. Kesilen üçgenin alanına A dersek gönyenin ön yüzünün alanı oranı 3A'dır. Gönyenin ön yüzü dediğimiz kısım arkadaşlar bu mavi kısmının alanı 3A oluyormuş. Şimdi dikkat edersek küçük üçgenin alanı ne? A bölü. Büyük üçgenin alanı ne? 4A oluyor. Alanlar oranı 1 bölü 4'e eşittir diyoruz. Alanlar oranı 1 bölü 4 ise bu neye eşittir? Benzerlik oranı K dersem benzerlik oranı karesine eşittir diyoruz. K kare 1 bölü 4 ise K benzerlik oranı 1 bölü 2 olur diyoruz. Benzerlik oranı 1 bölü 2 olursa burası 12 idi.
O zaman buradaki uzunluk yarısı olacaktır. 6 olur. Burası 16 idi. O zaman bu uzunluk yarısı olacaktır. 8 olur diyoruz. Şimdi bu uzunluklar buraya yazalım. Burası 6, burası 8. Aynı şekilde burası 12, burası da ne? 16. Bana ne diyor? Gönye paralel ve kenarlardan eşit uzaklıkta bir üçgen kesiliyor. Yani ben buradaki uzaklığa arkadaşlar x dersem aynı şekilde buradaki uzaklık da x ve buradaki uzaklık da arkadaşlar ne oluyor? X oluyor. X burası da x olacaktır. Dikkat edelim. 6 ise buradaki uzunluk da 6 olur. Tamamı 12 idi. 6 eksi x kalır diyoruz. Buradaki açıyı arkadaşlar 2 alfa açısı dersem buradaki açı da eşit olacaktır. 2 alfa olur arkadaşlar. Peki buradan açı ortayı çizelim. Buradan açı ortayı şöyle çizdiğimiz zaman burası alfa alfa olur arkadaşlar. Açı ortayda kollar oranı tabanlar oranına eşittir. 6, 8, 10 özel üçgenindi. Yani burası 10'du. Kolların oranı 6 bölü 10'a eşittir. 3 bölü 5'e eşittir. O zaman tabanlar oranı da 3 bölü 5 olacaktır. O zaman bu uzunluk 3. Burası ne? 5. Peki ben bunu uzatırsam bu açıyı da iki eşit parçaya bölecektir. Yani ben buraya alfa dersem yine burası da alfa oluyor. Peki buradaki üçgene bakalım. Buradaki üçgende tanjant alfa dediğimiz ifade neye eşittir? Tanjant karşı bölü komşuydu. Karşı x bölü komşu 6 eksi x'tir. Peki buradaki üçgende tanjant alfa neye eşittir? Karşı bölü komşu 3 bölü 6'ya eşittir. 3 bölü 6 da 1 bölü 2'ye eşittir. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak 2x eşittir 6 eksi x olur. Eksi x'i diğer tarafa aldık. 3x eşittir 6 olur. Buradan x eşittir 2'dir diyoruz. Soruda bize x'i istiyor. 2'dir diyor. Cevabımız A şıkkıdır. 33. soru. Şekilde ön yüzü sarı, arka yüzü kırmızı boyalı olan ABC dik üçgeni biçimindeki kağıt AD boyunca katlandığında B noktası ABC üçgeni ağırlık merkezi olan G noktası ile çakışmaktadır. Öncelikle arkadaşlar katlanmış şekli tekrar bir açalım. Bu şekilde olacaktır. Burası B noktası katlanıyor. B noktası G'nin üzerine geliyor. B noktası G'nin üzerine geliyorsa arkadaşlar dikkat edersek bu uzunluk dönüp buraya gelecektir. Ve G noktası ağırlık merkezi vermiş. Biz ağırlık merkezini de uzatırsak ağırlık merkezinde 1'e 2 oranı vardı. Yani kenara olan uzaklık K ise köşeye olan uzaklık 2K idi. Burası arkadaşlar 2K ise burası da ne oldu? 2K oluyor. Bu uzunluk dönüp buraya geliyordu. Bir de katlanma noktasında burada açıortay vardır diyoruz. Şimdi açıortayda arkadaşlar kollar oranı tabanlar oranına eşitti arkadaşlar.
Burada arkadaşlar kollar oranı dikkat edelim. 2K'nın 3K'ya oranı, yani kolların oranına 2 bölü 3 diyoruz. Eşittir diyoruz. Tabanların oranı. Tabanlarda da arkadaşlar BC uzunluğunu 8 vermiş. 8'in buradaki uzunluk Y dersek arkadaşlar 8 bölü Y oranına eşittir diyoruz. Kollar oranı 2K bölü 3K. Tabanlar oranı 8 bölü Y diyoruz. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığım zaman 2Y eşittir 24'ten Y eşittir 12 olur diyoruz. Şimdi Y'ye biz 12 değerini yazalım. Ne oldu arkadaşlar? Dikkat edelim. Burası 8, 12 toplamı 20 oluyor. Ağırlık merkezinden geçen doğru da tabanı iki eşit parça böldüğüne göre burası 20 ise burası da 20 olacaktır. X dediğimiz ifade arkadaşlar 20 ile 12'nin toplamı 32 birimdir diyoruz. Cevap E şıkkıdır diyoruz. 34. soru. Birim karede ayrılmış dik koordinat düzleminde iki tane kare şekildeki gibi üst üste getirerek ortak olan bölgenin yeşil renk olması sağlanmıştır. Yani burası yeşil bölge oluyor. Buna göre yeşil bölgenin alanının BCF üçgeninin alanı oranı kaçtır diyor. Birim kareler dediği için her bir birim karenin uzunluğu bir birimdir diyoruz. Buradaki uzunluğa baktığımız zaman burası arkadaşlar dikkat edelim 3 birim kareden oluşuyor. Buradaki uzunluk da arkadaşlar 4 birimden oluşuyor. Buradaki yeşilin alanı ne olur? 3 çarpı 4 12 bölü 2'den 6 birim kare olur. Şimdi yeşilin alanı bulduk. Yeşil bölgenin alanı 6 bölü. Şimdi BCF üçgenin alanını bulmak için arkadaşlar B'den şöyle dikme inelim arkadaşlar. Şu şekilde uzatalım. Dikkat edersek buradaki uzunluk 3 birimde. Burası dik. Buradaki C ile F arası uzaklık da 1 birim kare olduğundan dolayı 1 birimdir. Şimdi BCF'nin alanı, yani mavi ile gösterdiğim bu üçgenin alanı neye eşittir? Yükseklik 3 çarpı taban 1 bölü 2. Burada da BCF'nin alanı arkadaşlar 3 bölü 2 diyoruz. 6 bölü BCF'nin alanı 3 bölü 2 yazalım. Birinci ifadeyi aynen yazıyorum. 6 çarpı ikinci ifadeyi ters çevirip çarparsak 2 bölü 3 diyoruz. Buradan da 12 bölü 3'ten 4'tür diyoruz. Cevap E şıkkıdır diyoruz. 35. soru. Bir grafik çizim uygulamasında birim karelere ayrılmış dik koordinat düzlemi üzerinde bir ABC üçgeni çizmeye çalışan Arif, ekranı büyüttüğü için C noktası görünmemektedir. Bu üçgende kenarların eğimleri ikişerli olarak toplandığında elde edilen toplamları 1 bölü 2, 4 bölü 3 ve eksi 1 bölü 6 olmaktadır diyor. Öncelikle arkadaşlar burada eğimlerin toplamını burada arkadaşlar boş yere vermiş. Bunun bir hükmü yok arkadaşlar bu soruda. Soruda bizden ne diyor? C noktası x ekseni üzerinde olduğuna göre bu noktanın apsisi kaç birimdir diyor. Şimdi burada B noktasını nasıl gitmiş buradaki B noktasındaki çizgi arkadaşlar?
Bir birim aşağı inmiş. Dikkat edelim, 3 birim sola gitmiş. Bu köşegene geliyor. Aynı şekilde bir birim yine aşağı iniyor. 3 birim de sola gidiyor. Buraya geliyor. Buradan da arkadaşlar aynı şekilde bir birim aşağı inecek. 3 birim de sola gidecektir. 3 birim sola gidecekti. Burası bir birimdi. O zaman buradan itibaren arkadaşlar 2 birim gidecektir diyoruz. O da şunu çizersek bu şekilde olacaktır diyoruz. Şimdi burası ne oldu? C noktası oldu. Soru C noktası x ekseni üzerindedir diyor. C kaçta oluyor? 1, 2, 3, 2 de burası 5, yani eksi 5'e 0 noktasında oluyor arkadaşlar. Apsisi eksi 5'tir diyor. Cevabımız C şıkkıdır. 36. soru. Aşağıdaki şekilde K merkezli çeyrek daire ile boyu eninin 2 katı uzunlukta olan KLMN dikdörtgen şeklindeki iki kağıt parçası şekil 1'deki gibi yapıştırıyoruz. Şimdi dikdörtgen kısa kenar uzunluğuna A dersek uzun kenar uzunluğu 2 katı 2A oluyor. 2A ise burası da nedir? 2A'dır. Dikkat edersek K merkezi çeyrek daire veriyor. K merkez olduğu için burası da nedir? 2A olur. Dikdörtgen KN boyunca katlandığında M ile kenarı PN yayı ile R noktasında şekil 2'deki gibi kesiyor diyor. Şimdi dikdörtgenin uzun kenarı 2A'ydı. Kısa kenar neydi? A'ydı. K merkezdir. Biz K merkezden arkadaşlar R noktasını çizersek, yani yarıçap arkadaşlar neydi? 2A'ydı. Burası da yarıçap olacaktır. 2A olur diyoruz. Şimdi arkadaşlar dikkat edersek burası 90 dereceydi. 90'ı gören 2A, buradaki açıyı gören A yarısıdır. O zaman buradaki açı 30 derece olur diyoruz. 30 90'dan dolayı buradaki açı ne olur? 60 olur. Burası da nedir? 30 derece olur. Dikkat edersek burada bir ikizkenar üçgenimiz var. 2A'ya 2A. Tepe açısı 30 derece. O zaman taban açıları kaçar derece olur? 75. Buradaki açı da 75 olur. Alfa açısı dediğimiz ifade 75 ile 30'un toplamına eşittir diyoruz. 105 derecedir diyoruz. Cevap A şıkkıdır diyoruz. 37. soru. Aşağıda verilen O merkezli daire dilimi gösterilen yerlerden kesilerek şekil 2'deki mor, sarı ve turuncu parçalar elde ediliyor. 2OB 3AC eşittir CE vermiş. Öncelikle arkadaşlar biz bunu 6'da birleştirebiliriz. OB uzunluğuna biz 3 birim yazarsak AC uzunluğu 2 birim olur. Burası AC 2 birim. CE uzunluğu da 6 birim olur. 3 ise buradaki uzunluk da 3 oluyordu. 2 ise burası da 2 olur. 6 ise burası da nedir? 6 olur. Sarının alanı ne vermiş? 9 pi vermiş. Şimdi benzerlik oranı yazarsak arkadaşlar, küçükle bir büyük arasındaki benzerlik oranı arkadaşlar 3 bölü 5'tir diyoruz. Benzerlik oranının karesini aldığımız zaman arkadaşlar neye eşittir? Alanlar oranı 9 bölü 25'tir. Küçüğün alanı zaten 9 pi idi. Büyüğün alanı 25 pi olacaktır. Bir büyüğü 25 pi olması için 16 pi kalır diyoruz. 16 pi ile 9 pi'nin toplamı 25 pi verir. Peki bu sefer küçük ile arkadaşlar benzerlik oranı 3'ün bu sefer büyüğe oranı diyoruz.
3 bölü tamamı. Tamamı da arkadaşlar 8 artı 3'ten 11'dir. Benzerlik oranı 3 bölü 11 ise karesi arkadaşlar alanlar oranı 3'ün karesi 9 bölü 11'in karesi 121 olur. 3'ün alanı 9 pi'ydi. O zaman büyüğün alanı toplamı 121 pi olur diyoruz. 9 pi, 16 pi, 25 pi'dir. 121 pi'den 25 pi'yi çıkarttığımız zaman 96 pi olur. Soruda bize ne diyor? Turuncu ve mor renkli daire parçaların alanlar toplamı kaç santimetre karedir? Turuncunun alanı arkadaşlar 16 pi, morun alanı arkadaşlar 96 pi'dir. Toplamını istiyor, 112 pi'dir diyoruz. Cevap E şıkkıdır diyoruz. 38. soru. Merkezi 2'ye 3 noktası yarıçapı 5 birim olan bir çember aşağıda verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri bu çembere teğettir diyor. İkinci ifadeye baktığımız zaman y eşittir eksi 2x diyor. Y eşittir eksi 2x arkadaşlar orijinden geçen bir doğrudur. Yani şu şekilde orijinden geçen bir doğru oluyor. Orijinden geçen doğru dikkat edersek çemberi arkadaşlar iki noktada kesiyor. Yani bu çembere teğet olamaz. Peki 1 ve 3 numaraya bakarsak bunun için de arkadaşlar biz bir çember çizelim. 2'ye 3'tür. Yarıçapı nedir? 5'tir. Şimdi y eşittir x artı 8 doğrusu. Bu çembere teğet mi değil mi? Bir bakalım. Şöyle bir teğet çizelim arkadaşlar. Y'yi de diğer tarafa aldığımız zaman x eksi y artı 8 eşittir 0 doğrusu oluyor. Acaba noktanın doğruya olan uzaklığı 5 birim mi değil mi ona bakacağız. Noktayı alıyorum. Ne yapıyorum? Doğru denklemde yerine yazıyorum. Mutlak değer içerisinde x gördüğümüz yere 2 yazıyorum. Y gördüğümüz yere 3 yazıyorum. 2 eksi 3 diyoruz mutlak değer içerisinde. Artı bir de 8'imiz var. Mutlak değeri kapattım. Bölü diyorum. Kök içerisinde x'in katsayısı 1'dir. Burada da y'nin katsayısı 1'dir. X'in katsayısının karesi, y'nin katsayısının karesi diyoruz. Bu ifade de arkadaşlar 2 eksi 3 artı 8'ten 7 olacaktır. 7 bölü burası da kök 2 olur. 7 bölü kök 2 arkadaşlar 5'e eşit mi? Hayır. O zaman bu ifade çembere teğet olamaz arkadaşlar. Peki birinci ifadeye bakalım. Önce bunu düzenlersek içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman 4x eksi 24 eşittir 3y olur. 3y'yi de diğer tarafa aldığım zaman 4x eksi 3y eksi 24 eşittir 0 doğrusu olur diyoruz. Peki şimdi burada da yine bir çember çizelim arkadaşlar. Merkez koordinatımız 2'ye 3'tü. Yarıçapımız da nedir? 5 birimde. Doğru. Çembere teğet mi değil mi ona bakalım. Teğet olarak çizelim arkadaşlar. 4x eksi 3y eksi 24 eşittir 0 doğrusu diyoruz. Şimdi bu noktanın doğruya olan uzaklığına bakacağız. Noktayı alıyorum. Doğru denklemde yerine yazıyorum.
Şimdi mutlak değer içerisinde 4 çarpı x gördüğümüz yere 2, eksi 3 çarpı y gördüğümüz yere 3, eksi 24 diyoruz. Mutlak değeri kapatıyorum. Bölü kök içerisinde x'in katsayısı 4'tür. 4'ün karesi. Y'nin katsayısı eksi 3'tür. Yani 3'ün karesi diyoruz. 4 çarpı 2 8. Eksi 9'dan eksi 1. Eksi 24'ten eksi 25. Mutlak değer olarak olursa 25 olur. 25 bölü 4'ün karesi 3'ün karesi de kök 25'tir. O da 5 olarak çıkar. 25 bölü 5 de 5'e eşittir. Dikkat eden bu yarıçap uzunluğunu verdi mi? Bu uzunluğu verdi o zaman. Bu doğru arkadaşlar. Çembere teğetmiş diyoruz. O zaman cevap yalnız 1'dir diyor. Cevabımız A şıkkıdır diyoruz. 39. soru. Birim karelere ayrılmış dik koordinat düzlemi üzerinde verilen ABC noktaları birleştirerek ABC üçgeni oluşturulmuştur diyor. D eleman AC olmak üzere D ve E noktalarını birleştiren doğru parçasının uzunluğu kök 34 bölü 2 birimdir. AC üzerinde bir D noktamız var. Buradaki D noktasıyla E'yi birleştirdiğimiz zaman DE uzunluğu arkadaşlar ne vermiş? Kök 34 bölü 2 birim vermiş. Şimdi biz AB uzunluğuna bakarsak AB uzunluğunu nasıl buluruz arkadaşlar? Buradaki dik üçgende Pisagor bağıntısını yazarız. Burası 5 birimdir. Burası da 3 birimdir. Pisagor bağıntısını yazarsak 5'in karesi 25 artı 3'ün karesi 9. Ne olur? Kök 34 olur arkadaşlar. Buradaki uzunluk ne? Kök 34. Şimdi dikkat edersek AB uzunluğu kök 34 iken DE uzunluğu kök 34 bölü 2 oluyor. Demek ki DE arkası burada ne olacaktır? Orta taban olur diyoruz. DE uzunluğu orta tabansa arkadaşlar uzunluklar nedir? Kendi arasında eşit olacaktır. Aynı zamanda buradaki uzunluklar da nedir? Kendi arasında nedir? Eşittir diyoruz. Şimdi D noktası AC'nin orta noktası olacak. D AC'nin orta noktası ise D noktasının tam burası alırız arkadaşlar. Burası ne? D noktası olur. Peki D noktasının buraya olan yani x eksenine uzaklık kaç birimdir dediğimiz zaman arkadaşlar x eksenine uzaklık arkadaşlar burada kaç birim olur? 1 bölü 2 olur. Neden? Çünkü A'nın buraya olan uzaklığı 1 birimken D'nin buraya olan uzaklığı yarısı, yani burası 1 bölü 2 birim olur diyoruz. Şimdi soru bizden ne istiyor? Soru diyor ki buna göre orijin ve D noktasından geçen doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Orijinden ve D noktasından geçen doğruyu şu şekilde çizelim arkadaşlar. Bu doğrunun denklemini istiyor. Bu doğrunun denklemini y eşittir mx olarak yazabiliriz. Peki eğim nedir arkadaşlar? M dediğimiz ifade eğimdir.
Eğim de doğrunun x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açının tanjantı buradaki açının tanjantıydı. M eşittir tanjant alfa olacaktır. Bu da neye eşittir? Karşı dik kenar uzunluğu 1 bölü 2 bölü komşu dik kenar uzunluğu da burada 4 birimdir. Bu da arkadaşlar 1 bölü 8 olur diyoruz. M'i bulduk 1 bölü 8. O zaman denklem ne olur? Y eşittir x bölü 8 doğrusu olur diyoruz. Cevabımız B şıkkıdır diyoruz. 40. soru. Bir çiftçi su kesintisine karşı taban alanları ve yükseklikleri eşit silindir ve koni biçiminde iki tane su deposu almıştır. Silindir ve koninin arkası taban alan ve yükseklikleri eşitmiş. Şimdi koninin hacmi neye eşittir arkadaşlar? Taban alan çarpı yükseklik bölü 3'tü. Silindirin hacmi de taban alan çarpı yükseklikti. Dolayısıyla biz buradaki koninin hacmine biz 3V hacim dersek silindirin hacmi arkadaşlar 3 katı olur. 9V hacim olur diyoruz. Şimdi birinci depodan saatte 120 litre su akıtıyormuş. Bu saatte 120 litre su akıtıyor. İkinci depodan da arkadaşlar saatte 180 litre su akıtılıyormuş. Burası da 180 litre su akıtılıyor. Bir su kesintisi sırasında deposunun hacimce 2 bölü 3'ü su dolu olan birinci deponun diyor. Birinci deponun hacimce 2 bölü 3'ü su doluymuş arkadaşlar. 3V'nin arkadaşlar 2 bölü 3'ü su dolu olursa 2 bölü 3 dediğimiz zaman buradan ne olur? 2V olacaktır. Birinci depoda arkadaşlar 2V hacminde suyun var. Birinci deponun musluğu ve içinde belli bir miktar su bulunan ikinci deponun musluğu diyor. Aynı anda açılmış. Bunun içinde de belli bir miktar su var. Bu şekilde gösterelim. Ve ikisi aynı anda açıldığında iki deponun da içindeki su aynı anda bitmiştir. X saatte boşaldığını düşünelim. Bu X saatte 120 litre su akıtırsa X saatte ne kadar su akıtır bu ifade arkadaşlar? 120 çarpı T dediğimiz ifade arkadaşlar ne olur arkadaşlar? 2V hacimde su akıtır. Peki bu T saatte ne kadar su akıtır? 180 çarpı T dediğimiz zaman bu da arkadaşlar bu kadar su akıtır diyoruz. Bunu bilmiyorum bu oranı. Şimdi biz buradan taraf tarafa oranladığımız zaman ne çıkacaktır? Dikkat edersek T'ler gidecektir. Sıfırlar gidecektir. 12 bölü 18 6'ya sadeleşebilir. 12'yi 6'ya böldüm. 2, 18'i 6'ya böldüm 3, 2 bölü 3'e eşittir diyoruz. Dolayısıyla burada arkadaşlar soru işareti ne oldu? 3V oldu arkadaşlar. Yani burada demek ki 3V hacminde suyun var. Soruda bize ne diyor? Buna göre su kesintisi olmadan hemen önce ikinci deponun içindeki suyun deponun hacmine oranı. İkinci depodaki suyun hacmi 3V idi. Deponun hacmi neydi? 9V idi. Hacmine oranı neye eşittir? 1 bölü 3'e eşittir diyoruz. Cevap E şıkkıdır.